Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine efsane videolar sizlerle arkadaşlar. Bugün Roblox Adopt Me'de çok güzel ve çok seveceğiniz bir şey göstereceğim. Bugün bildiğiniz gibi arkadaşlar maymun eventi var arkadaşlar Adopt Me'de. Burada falan maymunlar alınıyor. 600 liraya falan. Zaten %100 ihtimalle çıkıyor. Arkadaşlar <clears throat> herkesin parası bunlara yetmiyor. Yani maymun almayı falan. Ben bunun için bir çözüm bulmaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi size onu göstereceğim. Şöyle Discord sunucumuzda arkadaşlar şurada nerede? Event bölümü var arkadaşlar. Burada dedim ki ben Roblox Adopt Me maymun eventi yaptım. 10 davet yap, bana özel mesaj olarak 10 davet yaptım yazarak maymunuzu alabilirsiniz dedim. Süresi Adopt Me oyunda maymun eventini bitene kadar size şey vereceğim arkadaşlar, maymun. O sadece yapmanız gereken sunucumuza gelip 10 davet yapmanız. Nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz olabilir. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacaksınız. Sol yukarıda Discord sunucu Herşey Kanalı yazıyor geldiğinizde. Oraya bir kere tıklıyorsun. Buradan insanları davet et var. Ona basıyorsunuz. Buradan davet bağlantısını düzenle. Bunu hemen asla yapıyorsunuz. Bunu da limit yok yapıyorsunuz. Bunu işaretlemiyorsunuz. Yeni bağlantı oluştur yapıyorsunuz. Bunları buraya basarak kopyalıyorsunuz ve bakın şu anda kopyalandı. Bunları arkadaşlarınıza atıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşınıza gelecek 10 kişi toplam ve onu kontrol etmek için de şöyle burada not gelip buraya rank yazabilirsiniz ya da invites yazabilirsiniz. Fark etmez yani. Öyle yazarak siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar ve eğer 1000 abone gibi bir şey olursam da şunlardan vereceğim size. Bunlardan arkadaşlar. Ben şu anda yok, Robux'um yok tabi hesap. Başka hesaplarım da var. Onlardan vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Tabi böyle 10-15 tane verecek değilim yani size. 3 tane 5 tane veririm en fazla. Çünkü zaten Robux'um az kaldı. O yüzden dedim arkadaşlar. Yoksa verirdim. Video çok kısa oldu, kusura bakmayın. Video like atıp kanala abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Sağlıklı kalın.